Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün kol yani şey kupa kutusunu şey yapmaya çalışıyoruz. Yüz yapmaya çalışıyoruz derken gittik, öldük yani arkadaşlar, kaybettik. Arkadaşlar Colt'u ben bildiğiniz üzere bu sezon bin kırk sekize kadar kasmıştım. Mortis'i bin yirmi, Edgar bin otuz bir. Arkadaşlar Edgar'ım çok düştü. Mortis'i tekrar yaptım. Bugün de Colt'u yapıyorum. Şu an ah be gösteremedim arkadaşlar. Ee, kupa kutusu bende doksan dokuz, bir yüz yapamıyorum arkadaşlar. Şimdi yeni maçımıza başlayalım. Arkadaşlar biraz önce zaten kaybetmemiz normaldi çünkü karşıya iki tane efsane gelmişti. Şey olarak aşamalıda. Arkadaşlar sıkmıyor bu. Arkadaşlar ya. Yani nişan almamanın hatası. Ben öldürdüm onu. Tamam arkadaşlar şöyle hasar koyalım. Arkadaşlar öldük ya. Arkadaşlar pardon. Ben videoda değilim gibime geldi. Ses çıkarmadım, özür dilerim. Şimdi tekrardan doğduk. Arkadaşlar adamlar fena geldi. Arkadaşlar ultiyi bastım ama hem öldüm hem orada herkesin canını azalttım. Seviyemiz daha iki ama hiperimiz oldu. Çok tehlikeliyiz. Şuradan hemen bir ulti alacağım. Çok iyi arkadaşlar, ultimizi de aldık. Oo arkadaşlar, bunu ben bizim adam zannettim. Bizim adamın hani kadar kostüm yok. Kostümü şeytanı bizde, hani bizde de elimiz var ya. Karıştırdım arkadaşlar. Kim atsam hiper ultiyi acaba? Şu Emzi bayağı kaşınıyor. Arkadaşlar Emzi attım. Arkadaşlar bana saldırıyor o kadar. Tamam, bayağı bir hasar çıkardık orada. Arkadaşlar orada bir kişiyi de arada kaynattık. Arkadaşlar internet çekmiyor, ne oluyor ya? Arkadaşlar farklı internete bağlanmışız. Şimdi tekrar bağlanıyorum. Ya arkadaşlar ya bug'a girdi o.
Arkadaşlar. Coşuyoruz. Ah be. Arkadaşlar adamın hem, hem mermileri de ona can veriyor ya. O sıkıntı oldu. Yoksa alırdım yani. Oh, arkadaşlar yüz seksen dokuz can. Şöyle doldurayım, sonra buna sıkacağım. Neyse de. Lan! Tamam arkadaşlar, ultiyi bundan almayacağım. Adamı sıkmam daha da güzel olur. Tamam arkadaşlar. Hop, orada emzi aldık. Tamam arkadaşlar, güzel hasar çıkardık orada. Rakip e, ana kulenin, kule, kulesine yüzde elli beşe düşürdük. <laughs> Arkadaşlar korkudan ultiyi de bastım. Kaiju'ya gidiyorum. Kaiju nerede? Burada. Kanka ben bu adamı alayım. Arkadaşlar. Alırsın bizim Kenji onları. Mesela bizim Kenji aldı herhalde. Kaiju'yu. Arkadaşlar Kaiju'ya dalıyoruz. Arkadaşlar onlar aldı. Çok iyi, ben bir kişi öldürdüm. Arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar Frank'in de gitti. Tamam arkadaşlar, yüzde otuz bir oldu. Çok iyi ama bizim kule de gidiyor beyler. Oğlum, tutamıyorum lan. Savunmaya gidelim biraz. Yuppi be. Arkadaşlar dikti. <laughs> Yuppi be. Dislike bastım. bin kırk bir bir maçta kazandık mı? Kupa kutusu hadi doluyor arkadaşlar. doksan dokuz yüz yapamadım. Bu arada e, bir, yani tanıtmadım. Arkadaşımı geçmeye çalışıyoruz. Ortaya iddia koyduk. İlk yirmi bin kupa yapan kazanır.